İçte düdük. Zorlu maç başlıyor. Aldı topu Sorescu sağda. Sorescu savunmanın arkasında. Boateng hareketli. Hilton kapatmaya çalışıyor. Boateng aldı. Çekti. Yerden sekti top. Dışarı gitti. Kornes. Halil. Son anda pasını verdi. Kozlovski. Yerden sağ kanada. Sorescu aldı. Sorescu çevirecek ortaya. Ama Bokele. kele. çizgide orta arkaya o gün kontrol şut geldi top dışarıda o gün Burada orada o gün çok büyük hata şimdi aldı Romulo gitti taşıdı çekti kurtuldu o gün hatasını telafi etti müthiş bir şans deniz Doğan'a, Doğan tek top. Çok güzel pas şu an. Orta oh, önüne girdi ceza sahasına. Vurdu kalecinin üzerine. Burak atak devam edecek. Romulo yerde. Penaltı. Penaltı. Karşılaşmanın hakemi. Elini cebine attı. Sarı kart. Köztepe. 43. dakikada. Penaltı kazanıyor. Husic. Sarı kartı gördü. Romulo geldi. Romulo vurdu kaleci Burak. İkinci pozisyon savunmadı Semih. Penaltıdan yararlanamıyor. Göztepe 45'te. Burak. 2000 doğumlu eldiven bu sezon 5 maçta kalesini gole kapatmıştı. Penaltıda gol izin vermiyor. da arkaya doğru kapar omuladan ama etkili değil. İki savunmacı var orada. Şimdi savunmanın arkasına. Halil aldı topu. Ceza sahasına girdi. Çaprazla tek başına ceza sahasında aldı. Çekti. Burada attı golü. Harika bir gol. Tek kişilik şov. Halil 1-0 önde. Gaziantep Futbol Kulübü. Dakika 49. İşte Burak. Asist ondan. Harika bir top rakip yer alana. Penaltı kurtardı. Bir de asist yaptı. Halil tek başına aldı çekti. Danaçı'ya rağmen köşeyi böyle buldu. Bu sezon tek golünü Kasımpaşa'ya karşı atmıştı. Bu da ligde attığı ikinci gol. sağ tarafa Taha Taha aldı kardeş yükseltti topu ceza sahasını Juan kafa Tijanic indirmek istiyor şut geldi kaleci uzandı top dışarıda korner Romulo o çok hatalı rakibe ver topu o kere ki sert şut Lise bir ikram. Çok çok önemli bir şanstı. O kere ki Lizi geçemedi. Juan. Juan yaptı ortayı. Arkaya Nilsen geldi. Kapta topu alanda gol. Gol geldi. Durak topu geldi. Beraberlik geldi. Kubilay orada. Bu sezon ilk golü. Göztepe 1. Gaziantep Futbol Kulübü 1. İşte şu an insan yükseldi orada. Bu kapa son dokunan, ağları bulan Kubilay kanatsız kuş. Duraklamalarda bir bir buldu Göztepe. Kubilay'la şimdi ikinci gol arıyor. Nisan verdi pasını. Romulo aldı. Yerden tekrar Romulo'ya. Şimdi ceza sahası. Diyanic direkten döndü. ikinci pozisyon. Kafa kalecine kaldı artı altı. İkinci gole çok yaklaştı. Göztepe. Yani çok sert vuruyor. Direkte patladı top. Son şanslar belki de. Sol kanatta Matsuki. Aldı. Baktı. Orta. Kafa dışarıya. Maçtaki son pozisyon bu. Göztepe bir. Gaziantep Futbol Kulübü bir. Maçın sonucu değerli izleyenler.